Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni MyClub parası çekilişimiz başladı. İki kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub paralı çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Çekilişimize farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız, yani kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirme videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü bilgilendirmemizde eFootball 2022 Mobile'in çıkış tarihi hakkında ve yeni Konami'nin resmi açıklamasıyla beraber gelen kampanyasıyla arkadaşlar ve arkadaşlar haftaya gelecek olan etkinlikler, yani pazartesi günü gelecek olan etkinlikler ve perşembe günü gelecek olan etkinlikler hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden videomuzu lütfen atlamadan izleyin. Efsane bilgilerimizi detaylı bir şekilde anlayalım. Öncelikle arkadaşlar Konami'nin yaptığı resmi açıklamayı şöyle bir gözden geçirtelim. Ufak bilgilerimizi verelim. Ondan sonraki gelişmelerimize daha devam edeceğiz arkadaşlar. Konami'nin resmi açıklamasından sonra, yani resmi kampanyasından sonra çıkış tarihi hakkında da ufak ufak bilgilerimiz tamamen oturmuş olur arkadaşlar. Arkadaşlar Konami bir ikon kampanyası başlattı. Bu ikon kampanyasını şöyle değerlendirebiliriz. Herkese bedavadan 4 tane giriş yani nasıl söyleyeyim? Herkese bedava 4 tane ikon top açma hakkı veriyor Konami. Şöyle baktığımızda arkadaşlar Chelsea olsun, Real Madrid olsun, Barcelona olsun, Manchester United olsun efsane isimler, yani efsane takımlar yer alıyor. İlk olarak arkadaşlar bildiğiniz üzere bu perşembe günü Roma, yani dün Roma ikon top açılımı geldi. Dünden başlasaydı kampanya harika olurdu. En azından bir tane bedavadan top açma hakkımız olurdu ama Konami dünden başlatmadı. Icon Moment olarak arkadaşlar Chelsea, Real Madrid, Barcelona ve Manchester United takımlarını göreceğiz arkadaşlar ilerleyen günlerde. Ayın 25'inden 28'ine kadar Chelsea takımının ikon kartı gelecekmiş ve içinden arkadaşlar yani bir tane top açma hakkı verecekmiş. Yani diyebiliriz ki 100 MyClub parası bedava bir şekilde açacağız. Ve toplamda bedavadan 400 MyClub paralık arkadaşlar top açılımı gerçekleştirmiş olacağız 4 tane takımdan.
Ayın 28'inden 1'ine kadar da, yani Kasım'ın 1'ine kadar Real Madrid'in arkadaşlar ikon top açılımı gelecekmiş. Ayın 1'inden 4'üne kadar Barcelona ikon top açılımı gelecekmiş ki içinde de efsane isimler yer alıyor. Şimdi arkadaşlar hangi oyuncuların geleceğini zaten göstereceğim. Zaten birçoğunuz da biliyordur. Ayın 4'ünden de arkadaşlar 8'ine kadar Manchester United'ın ikon top açılımı gelecekmiş ki Manchester United'dan da Rashford gibi efsane isimler de yer alıyor arkadaşlar. Her birinden de birer tane bedavadan top açma hakkı Konami veriyormuş arkadaşlar. Bu resmi bir açıklamasıdır. İlk takımımız bildiğiniz üzere arkadaşlar Chelsea takımı. Zaten ilk bilgilendirmemizde o takımı söylemiştik. Arkadaşlar Chelsea takımından ilk olarak Lampard 2005 maçına göre gelecekmiş. İkinci olarak da arkadaşlar kaleci Petr Cech, o da 2012 maçına göre gelecekmiş. Ayın 25'inde gelecekmiş arkadaşlar Chelsea takımı. Yani bir sonraki haftaya Chelsea takımını göreceğiz arkadaşlar. Ayın 25'inde Chelsea takımı arkadaşlar dediğim gibi gelecekmiş ve ayın 1'inde de, yani Kasım'ın 1'inde de sona erecekmiş. İçinde de Lampard ve Petr Cech'i göreceğiz arkadaşlar. Yani şöyle bir top açılımı göreceğiz arkadaşlar. Ortalama derecelerinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani Konami ortalama bu derecelerde getirecektir. Petr Cech 91, Lampard da 90 derecelerinde gelmesini bekliyorum ben. Hemen şöyle geçtiğimizde arkadaşlar ikinci takımımız da ayın 28'inde gelecekmiş. Ve ayın 4'ünde sona erecekmiş arkadaşlar. Kasım'ın 4'ünde sona erecekmiş. Şöyle baktığımızda da Real Madrid'i görüyorsunuz arkadaşlar. Yani Real Madrid'in hangi isimleri aşağı yukarı zaten hafızamızda oturdu efsane isimlerinden. Casillas olsun, Beckham olsun. Şöyle arkadaşlar o oyuncularımızı da şöyle göstertelim. Aynen Beckham ve Guti arkadaşlar. Guti'yi de söyleyelim unutmadan. Beckham arkadaşlar 93 derecesinde görüyorsunuz. Guti 89 derecesinde ve kaleci Casillas da arkadaşlar 93 derecesinde gelmesini bekliyoruz. Hem böyle bilgiler bir şekilde, yani böyle yazılı bir şekilde sizlere göstertiyorum, hem de görselli bir şekilde sizlere göstertiyorum arkadaşlar. Böyle efsane bilgilendirme videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar Dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizdeki kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimize de 2150 MyClub parası verilecektir arkadaşlar. Yani 3 kişilik çekilişimiz arkadaşlar devam ediyor. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen konumuza geçelim.
Arkadaşlar Barcelona'nın ikon top açılımı da gelecekmiş ayın 1'i ve ayın 8'i aralığında, yani Kasım'ın 1'i ve Kasım'ın 8'inde. İçinde de efsane isimler yer alıyor. Zaten Barcelona denilince aklımıza diyebiliriz ki tüm efsane yıldızlar oradan çıkmış. Yani La Liga'dan çıkmış oluyor ve İngiltere Ligi'nden çıkmış oluyor. Guardiola, Romario ve Ronaldinho üçlüsünü göreceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle görsellerimizi de görün. Ronaldinho 94 derecesinde, Guardiola 89 derecesinde ve 93 derecesinde arkadaşlar Romario'yu da görüyorsunuz. Romario harika diyebiliriz. Ronaldinho da zaten harika. O krala da denilecek bir şey yok. Guardiola da zaten 89 derecesinde defansif orta saha oyuncusu arkadaşlar. Ve son takımımız Manchester United takımı. O da arkadaşlar ayın 4'ünde, yani Kasım'ın 4'ünde gelecek ve Kasım'ın 11'inde sona erecek arkadaşlar. İçinde Giggs olsun, Irwin olsun ve Rashford olsun 3 tane efsane isim var. Ve Rashford arkadaşlar ben cidden eğer takımınızda yoksa Rashford için MyClub paranızın diyebilirim ki hepsini harcamaya değer diyorum ben. İçinde 90 derecelik arkadaşlar Rashford'u, 90 derecelik Giggs'i ve 90 derecelik arkadaşlar Irwin'i görüyorsunuz. Efsane bir top açılımı olarak geleceğini de düşünüyorum. Bu kampanya gayet iyi olmuş ama keşke her birinden 3'er tane top açma hakkı verseydi daha iyi olurdu ki Konami'nin geçmişte verdiği kampanyalara bakarsak da yani bu kampanya geçmişteki kampanyalara nazaran hiçbir şey diyebiliriz. Şimdi gelelim gelecek etkinliklere haftaya Perşembe ve haftaya Pazartesi günü arkadaşlar. Zaten aşağı yukarı hangi konuların geleceğini arkadaşlar biliyorsunuzdur. O yüzden pek fazla konulara değinmek istemiyorum haftaya gelecek. İlk önce arkadaşlar ben haftaya Legends Box Draw'ın gelmesini bekliyorum. İçinde Johan Cruyff'un olduğu 93 derecesinde, 90 derecesinde Iniesta, Figo, Maldini, Gerrard, Cafu ve Peter Cech'in olduğu toplamda arkadaşlar 7 tane Legends'in efsanenin olduğu bir top açılımı olarak Box Draw'ın da gelmesini bekliyorum. Maç Day'e değinirsek çünkü arkadaşlar artık tek kazanıp MyClub parasının ve eFootball puanını diyebilirim ki tek kazanabileceğimiz etkinlikler Match Day. Match Day arkadaşlar haftaya 2 tane olacak. Artık zaten diyebiliriz ki Konami stabilleştirdi bu Match Day'i. Ortalama 2 tane getiriyor ki Konami kendi ülkesine ayrıyetten bir tane daha getirmezse eğer ki. Zaten getirirse de arkadaşlar son dakika bilgilendirmesi olarak hemen sizlere bilgilendirme videosunu atıyorum. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmanızı tavsiye ederim. İki tane Match Day'den de en fazla 200 MyClub parası ve 400 eFootball puanı kazanabiliriz arkadaşlar.
İlk olarak arkadaşlar demiştik Chelsea takımı gelecek. Chelsea takımının da arkadaşlar haftaya gelmesini beklediğimiz ikonlardan ki resmi olarak da gelecek arkadaşlar %100. Şöyle baktığımızda da Lampard ve Petr Cech'i görüyorsunuz. Güzel bir top açılımı olacağına inanıyorum ben. İnşallah sizler de arkadaşlar istediğiniz ikonları bulursunuz. İstediğiniz nasıl söyleyeyim oyuncuları bulursunuz. Şimdi gelelim oyunun tarihine arkadaşlar, çıkış tarihini eFootball'a. Arkadaşlar Konami bu kampanyalarla birlikte ayın, bakın hatta şöyle göstertelim en sonki kampanyayı. 11 Kasım'da Manchester United şeyi bitiyor arkadaşlar. İkon top açılımı bitiyor. Yani bu da ne demek oluyor? Bazı haber siteleri arkadaşlar sızıntı bilgi olarak 11'inde çıkacak diyordu. Ki şöyle de bir haberim var arkadaşlar sizlere. My Club yani PES 2000, daha doğrusu yeni ismiyle eFootball 2022 mobil arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim, ana ligi My Club'la ana ligi ikisini bir çıkartamayabilirmiş arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela ilk başta PES, daha doğrusu eFootball 2022 yeni ismine de alışmamız lazım. eFootball 2022 arkadaşlar çıktığında ana ligde biliyorsunuz ki Konami'nin resmi açıklamasıyla beraber yeni mod ana lig olacak. Ama ana lig arkadaşlar birkaç ay sonra çıkartılabilecek diye bir söylenti var. Ha inşallah ikisi beraber çıkar ve ikisinden de nasıl söyleyeyim oynama performansını sergileriz. Ama öyle bir dediğim gibi şu anlık bir sızıntı bilgi var. Hemen geçtiğimizde arkadaşlar çıkış tarihi olarak Kasım'da artık çıkmasını bekliyoruz. Kasım ayının arkadaşlar 3. ve 4. haftalarında artık dediğim gibi tamamen büyük ihtimalle de çıkacaktır. Konami'nin açıklamalarına baktığımızda da o yöndeler arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da oyun biraz bakım sürebilir arkadaşlar. Onun için biraz artık bekleyeceğiz. Zaten her sene olduğu gibi. Ama bu sene arkadaşlar büyük değişikliklerin göreceğimize inanıyorum. eFootball 2022 mobilde yeni oyun motoru olsun, yeni isim değişikliği olsun, yeni modlar olsun, harika olacağını düşünüyorum. Yani güzel bir yıl geçiririz inşallah. Herkes mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl geçirtir. 2022 yılı da inşallah güzel geçer. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz buraya kadardı. Bedava 4 ikon top açılımı hakkında, çıkış tarihi hakkında ve oyun ile eFootball 2022 hakkında ve gelecek etkinlikler hakkında tüm bilgilerimizi sizlere aktardık. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak böyle en efsane bilgilendirme videolarından, en efsane top açılımlarından en kısa sürede haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün cuma, okulların son günü ve cumanız mübarek olsun diyorum. İnşallah tatil Dolu dolu geçirtirsiniz. Artık sınavlarda yaklaşıyor. İnşallah sınavlarınızda Allah kolaylık verir. Allah zihin açıklığı verir diyorum okula gidenler için. Okula gitmeyenler zaten sınava <laughs> girmeyecek. Yani bir sınavları yok. Ha, tabii ki de açık öğretimden okuyanlar varsa onlar da arkadaşlar Allah zihin açıklığı versin diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.